Multiplayer ekranlarından selamlar efendim. Bugün Han Solo bir Star Wars macerası filmini konuşmak için burada toplanmış bulunmaktayız. Öncelikle vatana millete hayırlı olsun. Bir Star Wars filmimiz daha nur topu gibi karşımızda.
Evet.
Üçümüz de filmi seyrettik. Temel soru. Beğendin mi?
Daha kötü bekliyordum. Böyle bir beğenme şekli belirteyim.
Beğendin mi?
Ya ben de şimdi kriter olarak şöyle bir şey söyleyeyim. İki türlü. Star Wars filmi olarak beğenmedim ama aynı Assassin's Creed Black Flag gibi. Hani ismi olmasa da olur Assassin's Creed deyip hani o yüzden öyle bakınca da beğeniyorum.
Ben beğenmedim. Ee, üç ne olduğu belirsiz şeyle gideceğiz. Şimdi ben şununla ilgili problemim vardı benim.
Evet.
iki D seyrettik filmi bu arada.
Evet.
Ben filmin, ben artık bilmiyorum gözlerim mi bozuluyor ama yüzde altmışında bir şey anlamadım baktığımda. Yani sahneler çok karanlıktı. Devamlı olarak bir sis perdesinin altında izledik her şeyi. Şey gibi hissettim bana ya, bu filmin bütçesi yok galiba. Yani diğer Star Wars filmlerine nazaran inanılmaz bir görsel fark vardı bana sorarsan. Uzay sahneleri bile yoktu neredeyse. Bence bütçeyle alakalı problem yaşamışlar. E, ya da şöyle bir problem var. Yönetmenler çok değişti ya bu filmde. Hani şu çekiyor, bu çekiyor falan filan, en son Ron Howard'da kaldı.
Hmm.
Ya da onunla alakalı bir görsel sıkıntı olmuş. Bazı şeyleri tam oturtamamışlar gibi hissettim. Ya filmde aşağı yukarı karşılaştığımız her sahne son yarım saati hariç diyeyim buna. E, çok pusluydu. Çok böyle şeydi. Aksiyon sahnelerinin hepsi böyle bir keşmekeşin içerisindeydi. Ya ben gözüm tam seçemedi. E, özellikle Star Wars gibi biraz daha böyle renkli beklediğim bir filmde, hani tabii o renklilerken cümbüş beklemiyordum ama e, önceki filmlerle karşılaşıyorum. Yakın zamanda çıkan filmlere göre daha havası soluk bir film vardı. Ondan dolayı ekranda olan biteni tam çözemedim. Belki üç D'de böyle değildir mevzu. üç D'de belki daha iyi bir ayrım yapılabiliyordur ama e, benim böyle bir sıkıntım oldu.
Ya karanlık mevzusu ilk yirmi dakika özellikle bayağı karanlıktı.
Evet.
Hani sanki böyle Han Solo'yu ilk böyle aydınlıkta görsek adamın Harrison Ford olmadığını anlayacağız yani.
<laughs> Basmışlar karanlık.
Onu da Harrison Ford'a daha çok benzesin diye hep karanlıkta tut- tutuyorlar gibi geldi. Çünkü hani çok yakın planda göstermediler ilk başlarda. Hep bir fizik vücut, vücut olarak geniş gösterdiler. Hatta ben hani şöyle söyleyeyim. Han Solo'nun kız arkadaşının Khaleesi olduğunu anlayamadım bile. Yani daha sonra aydınlıkta çıkıyor ya yirmi dakika sonra, orada anladım.
<laughs> Ha, bu Emilia Clarke'mış diye aydınlandı ya.
Aynen o, o gül yüzünü göremedim.
<laughs> Ben şunu söyleyeyim, filmi eğer merak eden varsa kendisi bir aksiyon macera filmi aslında. Star Wars filmleri arasında çok böyle farklı bir konuya girmiyor.
Evet.
Yani böyle ağır bir dramı yok.
Hmm.
E, eğlence ve aksiyon harmanlamaya çalışmış. Eğlence öğesi biraz zayıf kalmış. Bence Han Solo gibi bir karakterin olduğu filmde daha eğlenceli, en azından insanı gülümsetecek sahneler daha fazla olabilirdi.
Ya ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bu çok net olmuş. Abi şu çok komik olur ya. Kesin bundan iyi tepki alırız dedikleri ve sinemada kimsenin tepki vermediği o kadar sahne var ki. Hani böyle hani böyle şey ya çünkü çok alışıldık espriler, tamam mı?
<laughs>
Evet ya,
Artık hani tutmuyor. Hani çünkü
Ya mesela şöyle şeyler, klişe demeyeyim artık ama klişe oldu. Aykırı robotlar diyeyim mesela. Efendim mesela sevimli karakterler.
evet.
aynen.
Önceki Star Wars filmlerinde de çok sık gördüğümüz veya diğer filmlerde gördüğümüz.
Çok formül üzerine yürüyor.
Evet, çok formülize edilmiş durumlar vardı. E bir yerden sonra da bu artık şey yapıyor. Hani gene mi aynı şeyi davrandınız dedirttiriyor.
Evet. Hani e, duş esprisi var mesela. Hani söyle içerik yani hayır yok içeri, içerik vermeden söyleyeyim ama yani hani kesin hani oho oğlum çok komik olur ya falan diye mi düşündüler bunu yazarken bilmiyorum yani.
Cem Yılmaz yaptı kaç yıl önce ya. <laughs> Ya filmin hikayesi Han Solo'nun aslında e, gençliğini anlatıyor diyeceğim ama Han Solo aslında gençti. Yani Star Wars'ta da çok yaşlı değildi yani.
Evet bak o da var yani hani e, evet.
Hani o açıdan biraz enteresan duruyor insanın gözünün önünde.
Ya daha da eskisini anlatıyor. Yani Han Solo
Evet.
Ha, biraz
nasıl Han Solo olduğu biraz anlatıyor.
Anlatıyor.
ben ama bayağı çocukluk falan bekliyordum. Hani sonlara doğru bir zaman geçecek.
Onu aydınlatmak istiyorum zaten. Ben de şöyle bir film beklemeyin. Yani Han Solo'nun çocukluğundan işte efendime söyleyeyim ilk Star Wars filmine kadar olan bir macera gibi değil film kesinlikle.
Hmm.
Yani Han Solo karakterinin yaşadığı bir macerayı anlatıyor aslında. Ve bu maceranın bir parçası da Han Solo'nun Han Solo olma hikayesi.
Evet.
Ama tamamıyla buna odaklı film yok. Aslında o açıdan şu, takdir edilesi şundan dolayı e, tamamıyla Han Solo severlere dayandırılmış bir film değil. Yani başlı başına ayakları üzerine durması planlanan bir film.
Ha işte o yüzden adını mesela değiştirdiğin zaman o Han Solo yapma. Mesela yine Star Wars evreninde geçsin Rogue One gibi izlenir yani. Ben Rogue One'ı sevmiştim. O gözle baktığım zaman yani ama Rogue One çok iyiydi bence.
Ben Rogue One'ı ben de sevdim ama bunu Rogue One kadar etkili bulmadım film olarak. İşte bu o kadar değil.
Evet.
Evet, bunun bir dezavantajı var.
Bundan da insan bekliyor.
Yani Harrison Ford hakikaten isim yapmış bir aktör ve yani bu rolle özdeşleşmiş biri ve
Evet.
Evet.
yakın zamanda izledik zaten adamı. Hani mesela
Evet.
Evet.
Spider-Man'i bir sürü adam oynadı ama hepsi farklı film, hepsi farklı yorum. Bu dört beş altıyı kabul eden bir seri ve aynı aktörler yine rolünü canlandırdı. E tamam, şimdi bu adamın gençliği de bu diye bunu sununca hemen peşinden ister istemez yani tam ısınamıyorsun ama adam iyi oynamış yani.
Kabul etmeme durumu oluyor.
Şanssızlığı hani evet yani
Harrison Ford'a denk gelmiş olması.
Ya benim yine derdim oyunculardan yana hiçbir sıkıntı yok.
talihsiz bir rol.
Zaten hepsi kendini ispatlamış oyuncular yani. Kötü oyuncu yoktu bence ama yani işte hikaye içerik olarak vesaire olarak besleyici olmayınca yani olay onlara dahil olmuyor. Yani onlara ait olmuyor.
Şöyle bir problem var gibi geldi bana. Şimdi ben Han Solo karakterinin bir aşığı değilim. Özel bir sempatim yok Han Solo karakterine. Mesela Tunca daha çok sever benden e, bana nazaran.
Evet, ben mesela hani dört beş altıda hani Luke Skywalker'dan falan çok Han Solo'yu daha çok severdim.
Genel olarak da daha çok seviliyordu zaten Han Solo. O dönemde Han Solo daha
Evet.
Evet.
çok sevilen bir karakterdi Luke'a göre.
Evet.
Luke böyle eblek eblek bakarken Han Solo'yu seviyordu insanlar.
Luke daha böyle çünkü hani şeydi ya böyle pişiyor falan.
Gerçi hakkını yemeyelim, Luke'un bir sürü hayranı da var yani.
Ya var tabii ama o dönem içinde Han Solo daha yıldızlı diye hatırlıyorum. Ben o dönemde yaşamamış olduğum için öyle
E, tabii. Tabii.
Han Solo frontman'di.
hatırlıyorum. Evet.
Luke işte şeydi yani hani cool guy.
En azından ilk filmde biraz daha öyle duruyordu. Ee, ben şöyle bir dezavantaj hissettim filmde. Şimdi Han Solo çıktığı dönemde özel bir karakterdi. Yani neden? Çünkü hani klişelerin biraz daha farklı noktalarına giden, daha cool bir karakterdi ama o karakterden sonra ona benzer çok fazla karakter yapıldı.
Evet.
Ve mesela şunu düşünüyorum ben. Şimdi yeni bir izleyiciyim ben ve Han Solo karakteriyle herhangi bir bağım yok. Yani iki bin doğumlu bir genç bir arkadaşım diyeyim mesela. Han Solo karakteriyle çok bir alakam yok. dört beş altıya karşı böyle sempatim özel olarak yok. Yani yeni izleyiciye baktığın zaman Han Solo karakterini kabul edecek kadar çok farklı gelmiyor. Yani yıllardır seyrettiğin tipin bir yansıması gibi geliyor. Sen şimdi eskiden beri izlediğin için Han Solo karakterinin yapısını biliyorsun ama sıfır bir izleyici olarak Han Solo karakteri klasik bir Amerikan klişesi gibi hissediyorsun.
Tabii tabii.
Çünkü artık klişe olmuş. Hani Han Solo çıktığından bugüne kadar o kadar çok tekrar eden bir e, formül edinmiş ki o yani.
Hani böyle anti-hero böyle şey
Evet.
Hani cool adam, anti-hero takılıyor.
Ne?
Ne iyi ne kötü, aslında iyi ama hani böyle yaptığı pis işler de var.
Ne?
Yani bu
Yufka yürekli ama aslında kötü bir adam falan böyle. Yani kötü değil de yani hani işte ha, aynen pis pis takılıyor ama iyi yürekli bir insan.
kötü de değil aslında. Pis işlere bulaşıyor. Yani o göz seyredince böyle Han Solo karakteri çok şey gelmiyor. Hani çok özel gelmiyor. Sen dedin yani Han Solo çıkar ismini başka bir karakter olsun diye.
Evet.
O zaman benim için mesela film daha anlamsız olurdu. Şundan dolayı, çünkü karakter bana hiçbir şey vaat eden bir karakter gibi gelmezdi. Şimdi şu gözü seyredince daha merak uyandırıcı oluyor işte.
Ya
Han Solo karakteri nasıl Han Solo oldu? Tanıştığı insanlarla nasıl tanıştı? Ee, hangi aşamalardan geçti de bu hale geldi? Gözüyle izlemeseydim daha da düşük bir e, seyir zevkiyle çıkmış olabilirdim.
ben o gözle izlemediğim için daha zevk aldım.
Ben o gözle seyretmeseydim daha az zevk alırdım diyorum.
Çünkü yani hani ne bileyim ya rast gelmeler vesaireler falan böyle hop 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 şık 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 oluyor diğer türlü baktığın zaman. Hani böyle çok böyle mazisi varmış gibi konuşulan o dört beş altıda şeyde böyle halbuki aslında çok yüzeysel bir şekilde böyle bağlar kanatlanıyor, ge- şey oluyor, kaynıyor gibi geliyor bana.
Bilmiyorum.
Yani şimdi çok formül üzerinden ilerlediği için hani biz e, bu formülleri çok gördük. Dolayısıyla hani bize işlemiyor ama hani genç izleyici mesela çok görmediği için bu formülleri belki bu filmi izleyip çok etkilenebilir. Hatta hani hayatımda izlediğim en iyi filmlerden biri de diyebilir.
Belki de.
Mümkün yani son, sürprizler de dolu bir film bu arada.
Diyebilir.
Hani insanları etkiler genelde bu tür sürprizler. Bizim için belki çok sürpriz olmadı ama hani bu filmden etkilenecek bir sürü insan.
Film kötü değildi bence.
Ya tabii tabii zaten belli bir standardın her zaman üstünde yapıyorlar.
Yani
Orada sıkıntı yok da. Şimdi Star Wars gibi bir marka var elinde. Bir de hani e, daha önce e, Harrison Ford gibi bir oyuncudan izlediğin hafızana kazınmış bir karakter var. Dolayısıyla hani farklı bir beklentiyle gidiyorsun.
A- avarajla başlıyor ya da dezavantajla başlıyor.
Evet.
Zaten nasıl bir yorumlarınızla alakalı.
evet.
Ben şunu söyleyeyim son olarak, çok spoilerlı konuşmak istemediğim için, yani spoiler konuşmayacağız çünkü.
Hı hı. Hı hı.
E, yani çok detaylara girip şurada şunu oldu burada bu oldu demiyorum ama genel olarak hikayenin kendi içinde bir tutarlılığının olduğu, e, bazı şeylerin hızlı, bazı şeylerin daha ağır işlendiği, e, çok klişe noktalara girildiği, işte aşk hikayesi olsun, entrika hikayeleri olsun.
Evet.
Yani çok böyle sürpriz gelmeyecek bana göre çoğu izleyiciye ama evet, yani bunlar artık bu işin sosu yani.
Evet. Gerçi onlar olmadan da yapmazlar bu tür filmler, ayakta duramaz.
Farklı bir şey beklemeyin. Hani gidip de Han Solo'nun bambaşka bir yönlerini göreceğiniz bir hikayesi olmayacak bu hikaye. Ee, bana sorarsanız. Ben şunu söyleyeyim. Bence son yıllarda çıkan Star Wars filmleri arasında, yani yeni Disney aldıktan sonraki Star Wars filmleri arasında bence en zayıf film buydu. Ee, ben hani yediden de sekizden de Rogue One'dan da daha zayıf buldum bu filmi.
Doğru, olabilir, olabilir. Ama tabii hani bu cümleyi şey olarak da anlamayın. Hani rezalet bir filmdi gibi değil.
Evet.
Yok, rezalet bir film değildi.
Hani diğerlerine göre, diğerlerine göre daha zayıftı.
Ama onlara göre daha zayıftı. Ee, genel seriye ve geleceğe dair yapacaklarına gönderdikleri ipuçları hoşuma gitti. Ya bu film eğer gişe yaparsa yüzde doksan dokuz bin dokuz yüz devamı gelecek, onu söyleyeyim.
Birinin gözükmesi benim hoşuma gitti.
Evet, yani onu da anlayacaksınız.
O, o iyi oldu. O.
Bir sürpriz bir karakter hani böyle bir hoşunuza gidecektir diye tahmin ediyoruz bizim de.
Evet.
Geleceğe dair sizi heyecanlandırabilecek bir şey.
Heyecanlandırabilecek bir şey. Ee, gişe yaparsa devam edeceklerdir. Disney çünkü tutmaz ki, çok devam edecekmiş gibi bitirdiler bana sorarsanız. Yani bunu ilk filme bağladılar diye beklemeyin. Hani o Han Solo'yu gördüğümüz ilk yere bağladıkları bir durum yok.
E tabii tabii yok yok.
Ee, Han Solo devam edecek gibi, o ekmek yenecek gibi oradan yani.
Tabii tabii.
Ee, ben on üzerinden altı veriyorum filme. Ben şöyle söylerim. Sinemada izleyecek bir şey arıyorsanız evet, güzel bir alternatif ama bu film için sinemaya koşmam.
Doğru, ben de katılıyorum.
Ben de film için, bu film için sinemaya gideceğimi düşünmüyorum. Sana katılıyorum ama ben yedi falan veriyorum ya. Çünkü film yani fi- film olarak çünkü evet.
Aynen, puan vereceksek ben de bir yedi veririm. Çünkü hakkını vermek lazım. Belli bir standarda yakalıyor.
Biz hakkını vermiyor muyuz kardeşim? Biz hakkını emikliyor muyuz ha? Mıcık mıcık mı yapıyoruz biz hakkını? Ha?
<laughs> Ben de canlandırıyorum bunu.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. Senin canlandırman olmasaydı hiç olmazdı gerçekten.
<laughs>
Neyse ben şimdi bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.